Evet arkadaşlar, aynanın e, takılmasını da göstereyim. Sökülmesini gösterdik. Sökülmesinde arka camı çıkartıp şuradaki tırnakları dışarı doğru bastırdığım zaman aynayı direkt atıyordu. Takılmasını da göstereyim. Anlayarak yaparsak arkadaşlar kırılma ihtimali azalır tırnakların. Şuradaki bakın bu, bu bir de şu ikisi, yani şu ve şu tırnaklar arkadaşlar takarken üst tarafta biri buraya, ötekisi de buraya girecek. Şu aşağıdaki ayak kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi şu. Şu ayak tırnağı. O da arkadaşlar tam şuraya geçiyor. Şu içindeki küçük, orta taraftaki küçük ayak da tam şuraya oturuyor. Tam bu noktaya oturuyor. Bunu bilerek takarsanız aynanızı e, tırnakları falan kırılmaz arkadaşlar. Yani buna dikkat edeceksiniz. Yani böyle bunu koyup da birden bastırıp da ayakları kırmanın hiçbir manası yok. O çok önemli. Şimdi ben bunu dikkatlice takacağım. Tek elle olduğum için mecbur e, durdurmak zorundayım. Şöyle dediğim gibi bu ve bu buraya girecek. Şu alttaki ayakta buraya girecek, oturacak. Ona göre takacağım. Ve böylelikle hiçbir sıkıntı olmayacak Allah'ın izniyle. Evet, bu şekilde oturttuk. Herhangi bir sıkıntı yok.